Evet kardeşim, basit harmonik harekette ivme kuvvet. Zaten bunlara değinmiştik. Bir daha değinelim. Bir daha. Şimdi kardeşim ivmemiz neydi? W kare çarpı X. Ha, ivmenin maksimum değeri W kare çarpı R. Bu basit harmonik hareketin sebebi geri çağırıcı kuvvettir. Bak, denge noktasına doğru, denge noktasına doğru geri çağırıcı kuvvet. Cisim hangi yöne giderse gitsin hiç önemli değil. Her zaman kuvvet ve ivme nereye doğru bak? Denge konumuna doğru. Cisim hangi tarafa giderse gitsin. Diyelim ki kardeşim cisim bu tarafa gidiyor. Evet, kuvvet ivme. Yani cisim bu tarafa gidiyor. Evet, kuvvet ve ivme. Cisim bu tarafa doğru. Kuvvet ve ivme her zaman denge konumuna. Cisim bu tarafa gidiyor. Ya nereye giderse gitsin. Hangi tarafta olursa olsun. Nerede? Yani şunu demek istiyoruz kardeşim. Cisim bak soldayken, onun solundayken kuvvet, ivme. Buradayken kuvvet, ivme. Her zaman nereymiş? Denge konumuna doğru. Buna biz ne diyoruz? Geri çağırıcı kuvvet diyoruz. Geri çağırıcı kuvvet. Bak ne yapıyor? Sen cismi şu O'dan buraya götürün değil mi? Bunu tekrar O'ya çağırıyor. Bu tarafa doğru giderken bu sefer tekrar O'ya çağırıyor. Buraya en fazla gidiyor, tekrar O'ya geliyor. Gidiyor, tekrar O'ya geliyor. Gidiyor. Sürekli denge konumuna çağıran bir kuvvet var. Kardeşim. İvme zaten biraz önce de yazdık. A eşittir W kare çarpı X. Uzanıma bağlı olarak ne yapıyor kardeşim? Artıyor. Uzanımla doğru orantılı. İşte bundan dolayı uç noktalarda maksimum, denge noktasında sıfır. İşte şunu diyoruz. İvme sıfır, kuvvet sıfır. Burada ivme maksimum, kuvvet maksimum, ivme maksimum, kuvvet maksimum. Hocam buradaki eksi ne? Buradaki eksi kardeşim yönden kaynaklı. Sen hangi yöne gidersen git, mesela o x artı kuvvet ve ivme eksi. X eksi kuvvet ve ivme artı. Görüldüğü gibi kuvvet ve ivme her zaman uzanıma zıt yönde. Bu eksi işareti de kardeşim onu söylüyor.
Şimdi kardeşim ivmemiz W kare çarpı X olduğu için görüldüğü gibi uzamayla ivme doğru orantılı. Konum. İşte R'de de maksimum değerini alıyor. Mesela X'te şu değeri alır. Burada bu değeri alır. Kuvvet de aynı şekilde F eşittir M W kare çarpı X. Yani ivme konum grafiği ile kuvvet konum grafiği aynı şekle bağlıdır. Aynı şekildedir. Evet. Her zaman ivme nereye doğru? Denge konumuna doğru. Kuvvet her zaman denge konumuna doğru diyoruz kardeşim. Evet. Evet kardeş, ne diyor? Bir yayın ucuna bağlı P cismi K noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi evet, K noktasından O noktasına doğru giden cisme etkeden kuvvet artar. Tabii ki yalan. Burada hız maksimum. Burada hız diyorum ya. Kuvvet maksimum. Ortada hız maksimum. İvme sıfır, kuvvet sıfır. Demek ki K'dan O'ya doğru giderken kuvvet azalır. O noktasından L noktasına doğru giderken cismin ivmesinin büyüklüğü artar. Evet. İvme sıfır, ivme maksimum. X arttıkça, uzanım arttıkça ivme artıyor ve uç noktalarda maksimum değere geliyor. O noktasından L noktasına doğru giderken cismin hızının büyüklüğü artar. Yalan. Hızı ortada maksimum, uçlarda hız sıfır. Uçlarda hız sıfır, kuvvet maksimum. İvme maksimum. Ortada hız maksimum, diğerleri sıfır. Evet anam babam, bu ne diyor? Bir cisim x ekseni üzerindeki K noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Periyodu 12 saniye olan bir cisim t eşittir 0 anında O noktasından M noktasına doğru geçiyor. Buna göre 7. saniyede cismin hızı, ivme ve kuvvet vektörleri. Şimdi periyodumuz 12 mi?
Evet.
Biz her zaman dedik ki periyodumuz 12T. Doğru mu?
Evet.
Onda zaten direkt 12 vermiş. O zaman T eşittir 1.
T
Burası 2 saniye, 1 saniye, 1 saniye, 2 saniye. Buna göre 7. saniyede nereden geçiyormuş? O noktasından M'ye doğru. O zaman say 3, 6, 7. L noktasında mı?
Evet.
Bu tarafa doğru gidiyor mu? Hızımız sola doğru. Eksi x. Evet. İvme her zaman dedik ki cisim nerede? Mesela burada değil mi?
Hı.
Burada kardeş sol tarafta cisim bak kuvvet ve ivme sağa doğru. Sol tarafta da bak sağ tarafta da sola doğru. Kuvvet ve ivme. O zaman ne olacak? Her ikisi de artı x olacak. Artı x artı x. O halde eksi x artı x artı x.
Evet kardeş, ne diyor? Yatay üzerinde basit harmonik hareket bir cismin konum zaman grafiği şekilde gibidir. İvmesinin en büyük değeri. Şimdi ivmenin maksimum değeri W kare çarpı R değil mi?
Evet.
E zaten R 10 santim ama metre bölü saniye dediği için bunu 100'e böleceksin. 1 bölü 10. O zaman W'yu bulmam lazım. W eşittir 2 pi bölü T değil mi? Aha işte bak, bir dalganın oluşması için, bir tam hareketin oluşması için geçen süre periyot 3. E pi'yi de 3 al, bunu da 3 al. Ne oldu babam? 2 oldu. Aha gel çarpalım. 2'nin karesi çarpı 1 bölü 10. 4 bölü 10 0,4. Evet diyor, kütle 0,5 kilogram olan bir cisim kale noktaları arasında 3 saniye periyotla basit harmonik hareket yapıyor. Cismin hızının büyüklüğü 0,8 metre bölü saniye olduğu anda cisme etki eden kuvvetin büyüklüğü. Haydar indar inanay. Bak burada da bir ipucu vermiş, demiş yani buradan o hız bulunuyordu ya kardeşim.
Hı.
Şimdi bir bakalım. Evet, güzel bir soru görüyoruz sanki. Periyodumuz verilmiş. Kütlesi M. Ben hep böyle yazarım kardeşim. T burada hızın değeri değil mi? Peki bu hızın değeri W kök R kare eksi X kare.
Evet.
Şimdi bunun değeri 0,8 doğru mu? W 0,8.
Evet.
Peki W'yu bulalım. W eşittir 2 pi bölü T değil mi?
Evet.
Evet. E o zaman zaten adam sana vermiş. Periyod demiş 3 saniye. Yaz buraya. 2 çarpı 3 bölü 3. E W 2 değil mi kardeş?
Evet.
Peki o zaman bu ne oldu? 0,8 bölü 20. Değil mi? 0,8 bölü 2. O da ne yapar? 8 bölü 20 yapar. O da ne yapar? 4 bölü 5 yapar.
Evet.
Her iki tarafın karesini alırsan efendime söyleyeyim bu 0,4 değil mi?
Hı.
0,4. Peki bu 0,5 mi? R 0,5.
Evet.
Bak 3, 4, 5 üçgeni. Bu 0,5 ise bunun da 0,3 olması lazım ki bu ne olsun? 0,4 olsun.
0 4 olsun.
Ha, o zaman biz x'i bulduk. X eşittir 0,3. Peki hızımız, ha tamam, x eşittir 0,3. Bizden neyi soruyor? Kuvveti soruyor. F eşittir M W kare çarpı X değil mi? M neymiş? 0,5. 5 bölü 10. W neydi? Ne buldum? 2. 2'nin karesi 4.
4.
X ne?
0 4. Ay 0 3.
0,3. O da 3 bölü 10. Lan hep bu da taktı ona ha. Şurası ne yapar kardeşim? 4 kere 5 20 mi?
Evet.
20. Aha şu sıfırlar gider mi?
2.
2 kere 3 6 bölü 10.
0 6.
0,6.
Evet kardeş, ne diyor? Kütlesi 2 kilogram, M bu. Efendime söyleyeyim, genliğimiz R eşittir 50 santim. Bunu hemen çeviriyoruz 0,5 metreye. Periyodumuz da T. Periyodu vermişse bir kere açısal sürati bul. 2 pi bölü T. 3 yazarsan 3 yazarsan 2 oldu mu? Oldu. Şimdi bize ivme, kuvvet. İvmenin 0,5 olduğunda konum A eşittir W kare çarpı X ya da bunun en büyük değeri R zaten. W kare çarpı R yazabilirsin. Burada konum neyse onu yazarsın. W 2'nin karesi ne? 4 çarpı 0,5. Yani 1 bölü 2, o da ne yaptı? 2 yaptı. Şimdi F eşittir MA, her derde deva. Fakat doğru. Büyüklük olarak 4. Ama uzanım pozitif olduğunda kuvvet negatif olacak. İvme pozitif olduğunda uzanım negatif veya uzanım pozitif olduğunda ivme negatif. Dolayısıyla bu doğru. Bu işaretten dolayı yanlış. Yani bu grafik şöyle çizilmeli. Evet. F eşittir MA. M neydi? W kare çarpı R çarpı sinüs W T ya da kosinüs, önemli değil. Evet, şu şekilde gidecek. 1 ve 3. Bu da dediğim gibi şu şekilde çizseydi doğru olacaktı. Bu ne diyor kardeşim? Cismin periyodu 3 saniye olduğunda periyodumuz T. Cisme P noktasına etki eden kuvvetin yönü ve büyüklüğü aşağıdan hangisidir? Şimdi dedik ki kardeşim her zaman kuvvet ve ivme
Denge.
konumuna doğrudur. Bir kere eksi yok. Eksi x. Şunları bir eledik değil mi? Eksi x. Şimdi bazıları diyor ki mesela diyelim 0,4 0,4 var. Artı eksi 0,8 0,8. O zaman 0,2'yi çıkart. He. Yani olabilirdi olmayabilirdi ama ona çok güvenmeyelim. Şimdi bir kere kuvvet F eşittir M W kare çarpı X değil mi? Şimdi Newton cinsinden vermiş bu santimetre. Burada uzanım ne? 10 santim. X eşittir 10 santimetre. Bunu metreye çevireceksin 1. M ne? 1 kilogram. W ne? 2 pi bölü T. Zaten sana periyodu 3 vermiş. Bu 3, bu da 3. 3'ler sadeleşti, ne kaldı? 2. Buraya yaz. 2'nin karesi çarpı x ne? 1 bölü 10. Yani 10 santimetreye çevirdim. 1 bölü 10 ya da 0,1 önemli değil. A sana 0,4.
Evet. Bu ne diyor benim babam? Yatay ve sürtünmesiz. Yatay sürtünmesiz ve yok. Düzlemde basit harmonik yapan bir cismin hareketinin genliği 50 santim. Açısal hızı 4 radyan bölü saniye. Buna göre cismin ivmesinin en büyük değeri kaç metre bölü saniyedir? Şimdi benim babam açısal hızını vermiş. Bak verilenlere bir bakalım. R eşittir 50 santim 0,5 metre. Açısal hızımız 4. Bizden istenen ne? A eşittir maksimum değeri, yani W kare çarpı R. E zaten W vermiş 4, 4'ün karesi 16 çarpı 0,5 demek 1 bölü 2. O da 8. Bak verilenleri yazsak, isteneni yazsak kendi kendine çıkıyor yani. Sonra diyorlar ki fizik zor. Ne zoru kardeşim? De ki ben çalışmıyorum. Evet sevgili dostlar, bu videomuzu da burada tamamlıyoruz. Basit harmonik hareketin yay sarkacı ve basit sarkaç mevzusunda bir videomuzda anlatalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın.